Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Yeni skin koleksiyonumuzun spline görselleri paylaşıldı. Daha doğrusu güncelleme Amerika'ya geldi, bahsettiğimiz bir nokta sıfır yedi yama-, yamaları. Hani Amerika'ya geldikten sonra da doğal, doğal olarak hani r-, görselleri paylaşıldı. Ee, skin koleksiyonumuzda bir adet Phantom var, bir adet Classic var, bir adet Operator var, bir adet Spectre var ve tabii ki bıçak var. Skin koleksiyonumuzda üç adet geliştirme olacak. Nebula koleksiyonunda geliştir-, geliştirmeler mevcut değildi ve hani Phantom severler bundan da bir nevi şikayet etmişti. Ee, bu skin koleksiyonumuzda geliştirmeler olacak. Geliştirmelerin her biri on beş Radianite puanı olacak. Bu arada skinler Premium Edition olması gerek. bin yedi yüz yetmiş beş Valorant puanından satışa sunulacak. Bıçak da üç bin beş yüz Valorant puanı olacak. üç bin beş yüz elli. Baktım telefonumda açıktı şu an. Yani hatamı düzelteyim. üç, bıçak da üç bin beş yüz elli Valorant puanı olacak. Bundle olarak, koleksiyon olarak bu skin koleksiyonu yedi bin yüz Valorant puanına satılacak. Yani bir nevi bir önceki koleksiyonla aynı fiyatta satılacak. Ben size bütün geliştirmelerin olduğu fotoğrafı da göstereyim. Evet, Spline Skin koleksiyonundaki bütün geliştirmeler de bu şekilde. Hani siyah default olanın üstüne kırmızı, yeşil ton ağırlıklı ve hani mavi pembe tarzında bir sis-, koleksiyon, yani kaplama şekli eklenmiş, geliştirme eklenmiş. Benim fikrimi sorarsanız ben default olanı çok beğendim. Onun dışında yeşil biraz güzel gibi. Fakat diğer hani kırmızı ağırlıklı, pembe ağırlıklı olanlar çok hoşuma gitmedi benim. Hani genel olarak koleksiyonu da çok beğendiğimi söyleyemem ben. Tabii ki hani oyun içi görünüşünü de görmek gerek bana kalırsa. Hani sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Siz de kendi düşüncelerinizi paylaşırsanız iyi olur. Bu ara biraz, bu ara iki koleksiyon üst üste Phantom getirdiler. Umarım Phantom severlerin memnun olduğu bir koleksiyon olmuştur. Hani en azından Phantom'ı beğenmişsinizdir. Öyle söyleyeyim. Hani genel olarak, e, geliştirmeler de bu şekilde. Bir de hani koleksiyonun kartı var. Kartı göstereyim sizlere. Evet, koleksiyonumuz ile birlikte aldığımız kart da bu şekilde. Yani genel hatlarıyla hani gösterecekler bu şekilde, konuşacaklar bu şekilde açıkçası. Hani ekstra bir şeyler anlatıp videoyu gereksiz yere uzatmanın da bir anlamı yok. Zaten çok yakın bir zaman içerisinde koleksiyon da oyuna eklenecek. Fiyatından da bahsettik. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım işinize yarayacak, hoşunuza giden bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bana destek olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.